Merhaba, bugün sizlerle birlikte basit bir seramik hamuru yapacağız ve ondan bir ürün elde edeceğiz. Bu etkinliğimiz hem çok eğlenceli, hem duyusal motor becerilerimizi harekete geçiriyor, hem de küçük kas becerilerimiz için oldukça faydalı bir etkinlik. Etkinliğimiz için gereken malzemelerimizi hamuru için
Bir bardak nişasta, aldığı kadar beyaz tutkal, jelatin, hamurumuzu şekillendirmek için bir kap, istediğiniz bir kap olabilir. Sulu boya, akrilik boya ve fırçalar. Kabımıza döküyoruz. Daha sonra tutkalımızı döküp hamurumuzu yoğuruyoruz. Şimdi hamurumu daha önceden koymuştum. Jelatini koydum kabımın içine. Jelatini kolay rahat çıksın diye koyuyoruz ve hamurumu kabın içinde şekillendiriyorum ve sertleşene kadar şekillendirdikten sonra bekleteceğim.
Hamurum kurudu. İyice sertleştikten sonra bakın böyle bir kap oldu elimde ve dilediğim renge, istediğim desene boyuyorum.